Günaydın, kolay gelsin.
Günaydın. Kerim, dün gece konuşamadık. Kaan ne dedi? Neden çağırmış seni apar topar?
Ha, ben de o yüzden buraya geldim zaten. Sana anlatacaklarım var. Ya ben sana demedim mi odamı temizle diye? Her yer leş gibi. Bak burayı halledip hemen odama geçiyorsun. Tamam mı? Bugün temizliyorsun orayı.
Tamam Kerim Bey.
Herkesi her an sinirlendirmeyi başarıyorsun. Bu da bir yetenek.
Bir şey mi istemiştiniz Beste Hanım?
Bana hemen kahvaltı hazırla. Hafif bir şeyler olsun. Yeterince hazımsızlık yapan şey var zaten.
Peki Beste Hanım. Tam gelecek zamanı buldu ya. Kerim ne anlatacaktı acaba?
Kolay gelsin.
Sonunda geldin. Ne oldu anlatır mısın artık?
Sorun şirket.
Kötü bir şey mi oldu? Kaan bir şey mi istedi senden?
Hayır, tam tersi. Kaan bana yardımcı oldu. Ya bu Gölcüklü inşaata giden paralarla ilgili belgelerdeki imza babama ait değilmiş.
Ne demek bu?
Yani şu demek, belgelerdeki imza sahte. Biri babamın imzasını taklit etmiş yani.
Bu nasıl olur?
Olmuş işte bir şekilde. Geliyorum.
Ya, kazayla bağlantısını kuramadım. Yani sence bu sahte imzaların kazayla ilgisi var mıdır?
Bilmiyorum ya. Belki de hiçbir ilgisi yoktur. Ama sonuçta şirketten birileri sahte imzayla bu adamlara para çıkışı yapmış.
Kim olabilir sence? Yani aklına biri geliyor mu?
Kimseden şüphelenecek kadar iyi tanımıyorum ki. Ama bunu yapan her kimse hemen bulmam lazım. Belki de asıl suçlu Mustafa Gölcüklü bile değil. O sadece bir oyalama taktiği.
O zaman asıl suçlu yakınımızdadır.
Eğer bu sahte imzaların kazayla bir bağlantısı varsa, bu da şu demek oluyor. Dediğin gibi suçlu yakınımızda. Hem de bu kişi sahte imza konusunda da çok yetenekli. Onu ne yapıp yapıp yakalamam lazım.
Nasıl bulacaksın peki?
Vallahi kafamda bir şeyler var.
Ecrin'e bunları niye anlatıyorsun? Ne var sizin aranızda?
Bir şeyler planladığın belli. Söyleyecek misin?
Boş ver.
Ya boş verme. Neden boş veriyorum? Neden bana söylemiyorsun?
Öyle işte Ecrin. Boş ver.
Ben senin aklından geçeni biliyorum. Ama buna izin vermem.
Neymiş benim aklımdan geçen?
Gidip o adamların karşısına çıkmanı, o adamlarla yüzleşmeni istemiyorum. Bak sakın, sakın o adamların karşısına çıkma. Ne gülüyorsun ya? Komik mi?
Değil. Ama boş yere endişeleniyorsun. Kimsenin karşısına falan çıkacak değil. Doğru söylüyorum. Şirkete gideceğim.
Tamam, tamam. Sana inanıyorum.
İyi, hadi kolay gelsin sana. Bakalım seni benden koruyabilecek biri var mı Mustafa Gölcüklü?
Bildiğin şeyler işte Ayça. Her zamanki gerilimler.
İş, orada da olaylar hiç bitmiyor ha.
Sorma. Bazen cidden yorulduğumu hissediyorum.
Üf, canım benim ya. Ay şu olaylar artık bir bitse de sen de kurtulsan şuradan ya.
Keşke. Kendimden çok babam için istiyorum.
Biliyorum. Ama o Beste var ya o Beste. Nefret ediyorum ondan ya. Yani kadını tanımama bile gerek yok. Nefret ediyorum.
Aman boş ver. Onu konuşmayalım artık.
Senin şu Kerim ne yapıyor? Ay, pardon, Kerim Bey.
Bak ya. Ben arayacağım seni. Şimdi kapatmam lazım. Ne oluyor Kaan? Ne biçim giriyorsun içeri?
Bırak şimdi bunları Ecrin. Gerçeklerden bahset bana.
Ne gerçekleri?
Sakladığın şey neyse anlat artık.
Bir şey sakladığım falan yok benim. Neyden bahsediyorsun? Çıkar mısın?
Kerim'le aranda bir anlaşma olduğunu biliyorum. Kerim'in sana sahte imzalardan bahsettiğini de biliyorum. Neden yaptı bunu? Ha? Ve sen neden babanı suçsuz yere hapse attıran insanlara hizmet ediyorsun? Konuşacağımız çok konu var Ecrin.
Kaan, gider misin lütfen?
Hayır. Hayır, konuşacağız. Konuşmamız gerek.
Neyi konuşmamız gerekiyor ya? Neden sürekli bana bir şeyler soruyorsun?
Sakladığın şey neyse anlat artık.
Hiçbir şey saklamıyorum.
Saklıyorsun.
Kaan çok yorgunum. Bir de sen üstüme gelme lütfen.
Üstüne gelmiyorum. Sadece bir cevap bekliyorum. Beni geçiştirme artık.
Seni ilgilendirmeyen konular bunlar. Bu cevapla yetin olur mu?
Hayır, gerçek cevapları istiyorum. Kerim'le arandaki anlaşma ne?
Neden sana sahte imzalardan bahsetti?
Sınırını zorluyorsun Kaan.
Sen de söyle o zaman. Bütün bu yaşananlardan sonra neden Sözbirlerin konağında çalışıyorsun? Hepsinin cevabını istiyorum.
Söyleyemem, anladın mı?
Söyleyeceksin.
Söyleyemem. Söylemek zorunda da değilim.
Ecrin, lütfen söyle. Ya da ben bu soruları Veysel amcaya sorayım. Kızının Sözbirlerin konağında neden çalıştığını belki o biliyordur.
İnanmıyorum sana ya. Gerçekten bunu bana söylediğine inanamıyorum. Babamın burada çalıştığımı bilmediğini biliyorsun ve bunu bana karşı kullanıyorsun, öyle mi?
Kullanmıyorum. Sadece seni konuşturmaya çalışıyorum.
Gerçekten bunu beklemezdim senden. Neden yapıyorsun bunu bana?
Çünkü bir cevap arıyorum. Ve o cevabı senden duymak istiyorum.
Ben de sana söyleyemem diyorum Kaan. Çok uzadı bu konu, git artık.
Benim aklıma senin burada olman için iki tane sebep geliyor.
Neymiş o sebep?
Ya Sözbirler hakkında bir planın var
Ya da... Evet. Söyle Kaan, ya da...
ya da Kerim'e aşıksın.
Ne?
Hangisi? Sen söyle.